Bir kişinin hayatını daha canlı yaşayabilmesi, e, tepkilerini durumlara daha uygun vermesi, e, söylemek istediklerini söyleyebilmesi, hayatı daha tam ve bütün yaşayabilmesine de yardımcı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada bazen e, travma ya da stres söz konusu olmuyor. Sadece örüntüler e, ve kendimiz için geliştirmiş olduğumuz e, savunma stratejileri ya da hayatta kalma stratejileri ortada oluyor.
Hı hı.
E, bunlar da bir nevi dönüşüyor somatik deneyimlemeyle. Çünkü bize e, birden fazla opsiyonumuz olduğunu ve her durumda ne uygunsa gerçekten o duruma o şekilde olabilmemize, o şekilde reaksiyon vermemize de yardımcı oluyor. Çünkü bizim şeyimizde, hebemizde getirdiğimiz daha önceki deneyimlere ait birikimleri de bir nevi çözüyor, tamamlıyor ve bizi anı, o anın duyumsamalarıyla, o ana ait olan, gerçekten o deneyime, o ana ait olan deneyimlere açıyor.
Hı hı. Hı. Hı.
İşte bu da belki senin bahsettiğin bu şeye, ortama giren, bu yola çıkan arkadaşların bir şekilde bunu bir yaşam tarzı, hayat tarzı olarak benimseyip bu ekibin içerisinde kalmak için ve onu ulaştırmak için, yani bu bilgiyi bizi mesela şu an dinleyenlere ulaştırmak için, işte eğitime gelenlere ulaştırmak için ya da danışanlarıyla paylaşmak için oldukça motive edici bir etkisi oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Çünkü sanki bir mücevher bulmuşuz gibi, çünkü bu bizim hayatımız ve canımız aslında ve e, bu hayatı da bir kere e, yaşadığımızı e, düşünüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, neden her anımızı e, dolu dolu yaşamayalım? E, işte bu e, yaşamla bizi birleştiren e, daha iyi bir, e, yaşamı daha iyi tadımlamamıza yardımcı olan bir yönü de var somatik deneyimlemenin.
Hı hı.
E, dolayısıyla sadece travma ve stresle baş ediyor demek e, onun belli bir tarafını anlatmak olur.
Kesinlikle. Ee, varlık gösterme e, anda, yani şu anda e, burada olma halini daha e, artıran bir şey. Çünkü geçmişteki bu e, yükleri diyelim, sinir sistemimizdeki e, taşımakta olduğumuz, bo- boşalttığımız zaman daha şu anda e, daha çok varlık gösterebiliyoruz, değil mi? Hani presence e, Türkçe söylemek istedim. Varlık gösterme bana e, iyi gelen bir şey. E, Öyle olduğunu düşünüyorum. Zannediyorum bundan bahsediyorsun.
Evet, hem bundan bahsediyorum hem de sen bunu tekrar e, çerçevelendirip e, geri verdiğinde başka bir şeyden daha bahsetmek istediğimi fark ettim. Aynı zamanda e, bizim e, şey dedik, şimdi sinir sistemimizin yüklendiği yükleri boşaltmaktan bahsettik. Ama bir taraftan da sinir sistemimizin kapasitesini arttırıyor.
Hı hı.
Yani bizim e, sinir sistemimizin ya da kendimizin e, normal ve rahat bir şekilde olayları olduğu gibi alıp davranabilmek için e, içinde olması gereken bir m, aralık var. Biz buna e, şey diyoruz, esnek e, dayanıklılık ara, e, aralığı e, ve e, bu pencere içerisinde olaylar bize geldiği vakit, yani sinir sistemimiz belli bir seviyede uyarıldığı ve belli bir seviyede rahatladığı vakit e, bu varoluş halimizi e, kesintiye uğramadan devam ettiriyoruz.
Dayanıklı. Hı hı. Hı.
Ama eğer ki bize e, isabet eden e, olaylar daha yüklü, daha büyüklerse e, o zaman da sinir sistemi kapasitemizi e, biraz aşmış oluyorlar. Bu esnek dayanıklılık aralığımızın dışına çıkabiliyoruz. Biz bu somatik deneyimleme dediğimiz, diye şeklinde adlandırdığımız pratiklerle ya da bu çalışmalarla aslında bu esnek dayanıklılık aralığını da genişletiyoruz.
Hı hı.
Yani daha daha önce daha zor gelecek olayları ya da daha yoğun deneyimleri için daha geniş bir pencereden, daha geniş bir alandan de, alan oluşturabiliyoruz.
Hı hı.
Ve dolayısıyla ne bileyim, üç şeyle üç şey üst üste geldiğinde hemen uyarılıyorsak ve hemen çok yoruluyorsak ya da başımız ağrıyorsa ya da e, sinirleniyorsak ya da uykusuz kalıyorsak bir bakıyoruz hem o üç şeyi bambaşka şekilde algılıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bazen beş oluyor bunlar ama sıraya koyuyoruz.
Hı
E, uykumuzu da kaybetmiyoruz. E, şey, e, neyse hayatımız, çocuklarımızsa, eşimizse ya da sevdiklerimizle ilişkilerimizse onlara da devam edebiliyoruz.
hı.
Böyle bir etkisi de oluyor. Bilemiyorum bunu sözcüklerle şimdi ta- güzel tarif edebildik mi ama e, bu somatik deneyimleme...
Çok güzel tarif ettin.
Ha, teşekkürler.
<chuckles>
Giriş semineri sırasında böyle slaytlarımızı gösteriyoruz, anlatıyoruz. E, belki onlar...
Hı hı.
E, görsel olan kişiler için daha da etkin oluyorlar ama şu anda sohbet içerisinde bunlardan bahsedebilirim.